Zaten gazinolar kapalı.
Hı.
Yani bence bu Türkiye'deki gazinoların açık olmasıyla konuşulması gereken bir konu. Çünkü halkın arz ve talebine bağlı bir konu. Dediğin gibi festivallere gitmekle asolist olunmaz. Ben de festivallere gidiyorum ama toplasan kırk elli şarkı biliyorum.
Kırklareli gelmeyi Kırklareli mi?
<clears throat> Var var biliyorum. Vallahi biliyorum. Var kırk tane falan. Neyse ama açık olsalardı diğerleri eee bilmiyorum yani ne kadar sesi güzel olursa olsun sanki biraz arz talep farklı insanlar olurdu gibi geliyor.
Kimler mesela? Neler? Az.
Arz talep farklı olurdu yani.
Kimlere olurdu mesela arz?
Ya bilmiyorum, ben konuşmak istemiyorum ama sanki hani bu şampanyalar öyle e, şarkısı tutan sanatçılara değil de daha çok sahneyi ve insanları mutlu edebilen, e, fazla kaprisli olmayan insanlar için geçerli sahne performansı. Öyle gittikleri yerde olay çıkartan, şarkıları çok satıyor diye, kasetleri çok satıyor diye havaya girmişlerin işi değil sahne.
Olay yaratan?
O yüzden e, Fahrettin Aslan olması lazım önce bir. Öyle bir şey olması için. Çünkü o sanatçıları dize getiren bence oymuş o zamanlar. Herkesi aynı sahneye çıkartabilen.
Ben göze geldim, dize değil.
Ondan sonra ne?
Ben <laughs> göze geldim.
O kadar fazla konuşmayayım. Ben e, ne bileyim yani Sibel Can'ın sesini çok beğeniyorum. Ebru Gündeş zaten tartışmaya açık bir konu değil. Ama bu yani sahne performansı ve e, size en çok şampanya patlatması gereken insan sayısı tartışılacaksa hani bunun daha çok gençlikle ve güzellikle ilgili olduğunu düşünüyorum.
Böyle peki şöyle bir şey desem.
Çünkü o ortam onu istiyor gibi geliyor bana.
Ee, Sibel Can'la diyelim şeyi Ebru Gündeş'i ayırdık.
Evet.
Öyle çünkü kendini öyle ayırdın.
Hı hı. Hı hı.
Öbürleri kim mesela? Ne ne oluyor onlar? Ne yapıyorlar? Nedir? Hangisi? Kimler? Ne?
Valla onların da seneleri var. Onların da senelerine saygı duymak lazım.
Ne? Kimler mesela? Abi isim isim.
Yani Gülben Ergen var, Hülya Avşar var, Petek Dinçöz var.
Evet.
Yani onların da seneleri var. Bir, bir şekilde hayranları var.
Bu kadar mı? Üç tane mi? Üç tane mi?
E var mı başka?